T V sekiz İnt ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Dentalp'in konuyuz. Yanımda Sağlık Turizmi Koordinatörü Öykü Hanım var. Öykü Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Öykü Hanım, kliniğinizin sağlık turizmi politikasından bahseder misiniz?
sekiz adet ünitemiz, alanında uzman hekimlerimiz, teknolojik altyapımızla kişiye özel, hızlı ve doğru tedaviyi uyguluyoruz. Hastanın bulunduğu ülkeden kliniğimize gelene kadar olan transfer, konaklama ve otel hizmetlerini karşılıyoruz ve yurt dışında bulunan partner kliniklerimizle koordineli bir şekilde çalışarak bunun takibini sağlıyoruz. Hastamızı buradan sağlıklı, güzel bir gülüşle ülkesine uğurluyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün İzmir'de Dentalp'in konuyduk. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.